Zeyneti artık altınları kazandınız.
Evet.
Annenle aynı eve taşınacaktın. Ne oldu o iş?
Ay kızlar, ev meselesini açmışken annem öyle güzel bir ev tutacak ki, böyle bir güzel video çekmiş ki.
Aa.
Hatta size videosunu göstereceğim. Muhteşem ötesi.
Oo, bekleyelim.
Çok heyecanlıyım o yüzden. Tam da böyle...
Zeynep'i bırak şimdi evi yurdu, sen bu yoğurt yeterli mi? Bunu da koyayım mı?
Bakayım. Hayır, o, tamam onu da koyacaksın ama bak bu yoğurdun suyu çok. Süz onu sen.
Dur bir. Şunu açıversen.
Aa!
Şunu açıversen.
Ay adam düştü. Ay aklım gitti. Oo.
Şunu açıversen.
Sana yazıklar olsun, çocuk gitti. Dur oğlum.
Anam.
Ya abi Allah aşkına ya.
Ama belki bir şey oldu ya.
Zeynep'i çekil şuradan, gülüp durma benim oğluma.
Zeynep ya.
Çekil şuradan.
Ayağının altında kocaman bir margarin var.
Zeynep ya. Allah aşkına ya.
Çıkar ayakkabını.
Ay ayakkabıyı çıkarsın bari ya.
Gel. Geç şu yana da ayakkabılar çıkar da sile.
Abi yine düşeceğim ya.
Murat
Çıkar olduğu gibi.
A Yok,
kafanı falan vurmadın değil mi?
Zeynep'i sen sandın.
kolumu vurdum bir de bacağımı vurdum ya.
Ay
Ay.
Çıkar hemen ayakkabıları.
Beyhan abla ben var ya Murat şimdi düşene gülüyorum ben.
Ay. Ay Zeynep'i.
Düşen kişiye gülebilme şeyim var.
Ya sen.
Niye gülüyorsun?
Tamam iyidir o, bir şey
Bacak çok
Ze
yoktur onda.
şeytti.
Bu ne ya?
Ya bir yeri kırılsaydı.
Bir de gülebildiği kadar gülüyor, iyi bir şey olduğu gibi.
Geçti mi? İyi misin?
Sen de kayacaksın he.
Hayatım neden kaldırmadın ya?
Siz de kayacaksınız. Dikkat edin ya.
Dur, çıkar oğlum.
Bırak ya, bırak bırak ana bırak.
Tut çıkartsana.
Gel gel. Gel.
Ya basma Allah aşkına, sen niye kaldırmadın Zeynep'i ya?
Kayacaksın gel. Gel.
Düşürüyor, atıyor oraya, bir daha ellemiyor ya.
Ya insan onu hiç kaldırmaz mı ya?
Sen görmüyor musun bu margarinin burada olduğunu zaten?
Ya vallahi billahi ben seni aldı zannettim. O alınmaz mı hayatım? Ya benim yerimde bir başkası bassa ne olur ya?
Ya süreyle yarışıyorum zaten. Ben ne yapayım?
Bırak Allah aşkına ana ya, bırak.
Elimden kaydım.
Ya başkası düşse ne olurdu Allah korusun.
Yazık mı ya?
Kuş gibi önümden uçtun gittin Murat.
Zeynep ya. Ya.
Nasıl böyle bir hata yaparsın ya?
Ya görmedim ki, görmedim.
Sen yapmışsın o hatayı. Senin hatan o.
He, he oğluna pusu kurdum. Burada olaydın da sen, sen düşseydin sana da gülerdim.
Senin hatan o. Gel oğlum gidelim bu tarafa biz. Ne yaparsa yapsın.
Sen bacağımın halini gördün mü?
Aa.
Yazık gene.
Basma bari, basma ana, şimdi sen de düşeceksin ya.
Basmayacağım da. Allah'ın ayakkabıları da yor, peçetene sileriz. Yor oğlum.
Ay karnıma.
Yapsın ne yaparsa yapsın be.
Bak ya gülüyorsun tamam da Zeynep neyine gülüyorsun? Benim gerçekten bacağım acıdı ya. Şu bacağımın haline bak Zeynep ya. Ya neyine gülüyorsun?
Of, vay sert çarpmışsın ha.
Gülünecek ne var?
Nereye çarptın sen?
E sert çarptım tabii.
Dolap.
Başımı çarpsam ne olur? Bir de gülüyor.
Ya Murat, senin düştüğüne gülüyorum. Senin
Ya tamam düştüğüme...
Gel oğlum gidelim, bunu meramanladık durma gel.
düşme şeklin o kadar komikti ki.
Kendi kendine.
Ya düşmenin komiği mi olur?
Allah aşkına şuraya dur, ben bari düşmeyeyim.
Herkes yemeğini şeye götürdü.
Ben bari düşmeyeyim.
Oraya kendin bari basma şimdi kendine gideceksin.
Zeyneti.
Ay Beyhan abla nasıl düştü gördün mü?
Sana yemin ediyorum bak, yeminle söylüyorum. Benim oğlum düşsün öyle de yeşim olsun. Sen benim gelinim ol, ben seni parçalarım.
<laughs> Ya Beyhan abla, benim yerimde olsa...
Vallahi parçalarım. Gerçi e, benim oğlum düşse benden önce yeşim üstüne uçar. Onun aklı gider, gülmeyi bırak. Yani sen nasıl insansın kız?
Ya gülme krizi tuttu beni hala bak tutamıyorum.
Kızım sen sağ mısın? Vay gene gülüyor.
Ha, o da gidiyordu, o da gidiyordu.
Zıgım yiyecek tekmeni yiye düşüyor ölecek diye de gülüyor.
Ya Beyhan abla bak Murat'ın düşme şeklini bir görseniz. Ya koskocaman margarin var.
Gördüm gördüm ben gördüm.
Üstüne basıp nasıl uç, uçtu bildiğin.
Keşke sen düşeydin.
Sevdiğim biri canın kanın yere düşse ha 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 ben gülmem mesela.
Ama normal hayatta da evde de bir şekilde bir yerini çarpıyor ve ben ona gülüyorum yani. Sonuçta bir kaza.
Bu çarpma değil, adam ben geldiğimde yüzü kıpkırmızıydı, ben korktum yani.
Ya,
Belki kafasını vurdu.
Ya niye kızın üstüne bu kadar gidiyorsunuz ki?
Hayır
Ben bile
bak hak.
o da...
güldüm mesela düşüşüne.
Senin gülmeni mesela duymadım ama Zeynep'in kahkahasıyla stüdyo inledi.
Ama düşene gülünür ki. Düştü ve ben de güldüm.
Yani.
Benim öyle bir şeyim var arkadaşlar.
Ne bileyim bana...
Düşen kişiye gülüyorum. Mehri sen düşen kişiye gülmüyor musun?
Yok gülmüyorum, çok şaşırdım sen güldün. O kadar güldün ki.
Neden? Ama bak gerçekten düşüşü o kadar komikti ki yanımda. Ben o düşüşün anına güldüm. Onun canım, canının acımasına gülmedim zaten.
Tamam mesela biraz...
Melike sen de gülmedin mi?
Evet ben ilk başta güldüm, sonradan yemeğime odaklandım.
Yani niye bu kadar abarttınız ki ya?
Yani bir şey söyleyeceğim. Sen Murat'ı sevmiyorsun.
Ne alakası var sevip sevmemek?
Çünkü mesela eğer Caner de düştü, ben o kadar kalbim ağrıyor ki gülmüyorum.
Behri bu düşüşün ee, gülmekle alakası yok, sevmekle alakası da yok yani. Ben düştüm, Murat düştüğü için güldüm. Canın acıdığı için gülmedim.
Ama çok güldün yani.
Çok abarttınız ya şu anda.
Çok geçmiş olsun Azime Hanım. Evlat işte ana gibi yar olmaz.
Maz olmaz.
Bak o ne kadar güldü, sen ne kadar yandın. Bir yerine bir şey olmuş mu bari evladım çocuğumuzun?
Ya bacağını sıyıttırmış. Bacağı çok fena.
Oo. E, o haldeyken mi gülüyor?
Gittik gör. Evet o halde gördünüz işte kahkahalar atıyor. Hani bir laf var. Atasözü ağlarsa anam ağlar demiş. Gerisi
Gerisi yalan ağlar.
E,
yalan ağlar.
Aynen.
ben size dedim işte.
Aynı o şekilde el kızı.
Geçmiş olsun Azime anne.
El kızı değil mi?
E
Sağ ol.
Sen şey.
işte ben demiyor mu? Bak ben gelini baştan alıştırayım her şeye diye. Baştan alayım diye. Siz
Durun
Ne kadar
baş...
bir dakika, ben ben bir iki kelime söyleyeceğim Zeyneti'ye duysun.
olsa ana, anaya bir şey benzemez.
Zeyneti diyor ki canının diye acıdığını diyor o kadar hissetmedim diyor. Sanki canın acıdı mı diye kalktı da baktı. Gene hala ha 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 ha.
Biz burada uğraşıyoruz kaldırma.
El kızı, el kızı bacım.
O gülebildiği kadar gülüyor, kahkaha atıyor öbür tarafta.
El kızı değil mi?
Ne olsa ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar.
Tabii el kızı.
Ee, bir de bir de anaları beğenmez bu gelinler.
Bitti.
Geçmiş olsun herkese.
Zeyneti ne güldün, ne güldün, ne güldün.
Ya Nursel hala gözümün önüne gelince gülesim geliyor ama bayağı arkadaşlarım falan çok tepki verdi ya.
Ama bir iyi misin desene adama.
Ya zaten ilk şey düşünce bir tepki gördüm ama Murat'ı <laughs> yerde görünce.
Bura, burası da olay yeri gibi yalnız. Çok, gerçekten çok kötü düştü. Ben düşmanını görmedim ama Azime annenin fırlamasını gördüm.
Ayakkabısının izleri kalmış.
Mutfak toplansın, tadımlarda buluşalım. Nasıl düşmüş onu da görelim. Evet, haftanın ilk gününde milföy çanağında salata yaptılar. Bir tek çanak var önümde, o da şu ikinci tabak. Eyvah eyvah, çıkmamış mı çanaklar? Bu arada e, şeyi görmek istiyorum ben yönetmenim. Murat nasıl düşmüş? Hazırsa bana onu izlet yemeden.
Gülme Zeynep.
Vallahi o kadar kötü bacağı
Çok fena düşüyor.
Ya niye gülüyorsun?
kanamış ki Zeynep'e o kadar güldüğüne eminim. Pişman olmuşsundur, Murat da görsün. Murat çok kötü düştün.
Şunu açıver sen.
Oo.
Şunu açıver sen.
Ay adam düştü. Ay aklım gitti.
Abi nasıl düşebiliyorsun bu kadar ya?
Oo.
Niye gülüyorsun hala ya?
Çok kötü, çok kötü düşmüş.
Niye gülüyorsun?
Vallahi geçmiş olsun.
Hala gülüyor. Vallahi gerçekten çok kötü düştüm. Zeynep gülme ya.
Ya bazı insanlar düşene gülüyor, yani elinde olmadan gülüyor.
Tamam.
Gerçekten elimde olmadan gülüyorum Nursel.
Sanırım öyle de kanı gördükten sonra da gülmen.
Gülme hayatım. Gerçekten bacağım acıyor ya.
Sıyrılmış ya, o kadar çok abartma.
Vallahi. Ya sıyrılmış olur mu Allah korusun.
Ama sen de oraya yani yağın düştüğünü görüyorsun.
Tamam, şimdi şimdilik virgül koyacağım çünkü bunun e, detayları varmış e, başka kameradan. Onu görelim. Azime anne bayağı kızdı Zeynep'in gülüşüne. Konuşacağız.